Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Dünya Savaşı oyununu oynayacağım. Ee, aslında ben bunu oynamıştım Osmanlı olarak. Sonra vazgeçtim. Videosunu çekip sizinle oynamaya karar verdim. Arkadaşlar buradan en iyisi yani şey buradan oynayabileceğiniz tarihsel mod. Oyunu başlat diyorsunuz. Bir yeni bir oyun oluşturmak eski dosyanı kaldıracaktır. Ok. Şimdi buradan istediğiniz siz seçebilirsiniz. Ben Osmanlı'yı seçeceğim. Tabi bulabilirsem. Allah Allah. Heh, şurada. Osmanlı İmparatorluğu ok. Evet arkadaşlar, bu şu an tarihsel bir mod. Onun için tarihe göre şu an Osmanlı emperyalizm bu ahla, ahlaki olarak kınanması gereken ve uluslararası, uluslararası hukuk tarafından yasaklanmıştır. Ben burayı geç. Evet, şimdi buradan sınırları görmek için C O'ya basıyorsunuz. Sonra bu şu an bu kırmızı alanların hepsi Osmanlı. Oynadığımda yani şu Rusya'nın hepsini falan almıştım. Hindistan'ın hepsini falan almıştım. Ama neyse, şimdi o konuşmanın sırası değil. Arkadaşlar şimdi bu oyun nasıl oynanıyor göstereyim ilk. Mesela askeri birlik oluşturmak istiyorsanız bir şehire basıyorsunuz. Ee, mesela ben İstanbul'a tıkladım. Sonra oradan mesela burada askerin sayısını seçiyorsunuz. seksen bin mesela. Şuraya konuşlandırıyorsunuz. Sonra Çanakkale'den de mesela yapabiliyorsunuz. Tüm her ülkeden yapabiliyorsunuz. Ben oynadığımda İzmir'de bir milyon askerim vardı. Neyse şimdi onları şu an böyle işe al tuşuna basarak buradaki askerlerimizin üretim sayısı yok. Silahlarımızın üretim sayısını şey yapabiliriz. Öncelikle ilk olarak Ankara'dan Ankara'dan da işe al yapalım. Askeri harekat. Şuraya yok. Şuraya alalım. Adana'dan da yapalım aynısını.
Şuraya alalım. Sonra bu İzmir'den bir tane savaş gemisi yapacağız. İstediğiniz bir yere koyabiliyorsunuz. Ben tabii ki de şu Rodos'un oraya koyacağım. Çünkü Rodos'u ilk ele geçirme planım Rodos. Şimdi arkadaşlar buradan İttifak Devleti'ne katılacağım. İttifaka katılın. Aslında E'de en çok birlikler, böyle en güçlü birlikler E'de ama ben C'ye katılacağım. Aslında ilk E'ye katılın demiştim. Sonra C'ye. Şimdi şuradan gösterebiliyor muyuz? Bir dakika. Heh. Almanya var. Avusturya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu var. Osmanlı İmparatorluğu var. İtalya Krallığı var. Almanya Yeni Gine var. Alman Afrika Afrika var. Ben böyle göstereyim, zaten okumama pek gerek yoktur. Heh. İtalya var. Almanya, Doğu, Doğu Asya var. Bir tek bu kadar arkadaşlar. Şimdi mesela buradan bu askerleri o, hareket ettirmek için gelecek aya tıklıyorsunuz. Sonra bu böyle gelecek ay falan oluyor. Bekliyoruz. Evet, olduğun, olduğuna göre şu an mesela buradaki askerimize şuraya tıklayarak, mesela dede dede ağaç bölgesine tıklayarak oraya orayla savaşabiliyoruz. Çok iyi. Doğrusu sizin de yüklemenize tavsiye ederim. Şimdi bu savaş gemisini şöyle yapıyoruz. Niye olmuyor? Aa, o yanlış yere saldırdı. Neyse. Antalya'dan da alırız bir tane. Sorun olmaz. Şuraya koyarız. Şuraya. Hmm. Buradan Van'dan yirmi bin kişilik bir orduyu Tabriz'e sürelim. Musul'dan on beş bin kişilik bir orduyu yine oraya sürelim. Gaziantep, Gaziantep'in yakınlarındaki orduyu şuraya sürelim. Arkadaşlar tavsiyem Yani ordunuzu, Adana'daki ordunuzu böyle şu e, e, Mekke'nin, Medine'nin oralara getirin. Garnizona ekleyin yarı yarı. Çünkü arkadaşlar Mekke ve Medine'ye çok saldırı yapıyor, yapıyorlar. Yani ben öyle. Hatta bir ara Çanakkale'ye de geldi Britanyalılar. Hatta fethettiler. Ama ondan bir ay sonra yine aldık. Yani aldık. İşte arkadaşlar oyun tanıtım videosu gibi bir şeydi arkadaşlar. Buna bunu beğenirseniz bunu seri yapabilirim. Ama böyle arada sırada da böyle arada sırada da oynayabilirim. Videosunu çekebilirim. Seri de yapabilirim. Bu video böyle bir güzel bir like gelirse ve izlenme olursa şey yapacağım. Seri yapacağım. Ama belki yapmayabilirim arkadaşlar. Çünkü ya bazen böyle video çekemiyorum. Zaten bildiğiniz üzere koronavirüs artık ülkemizde de var. O yüzden yani arada sırada çekerim. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan Gaziantep'ten mesela bir ordu alacağız. İlk şuraya bir eş, işe alayım. Çünkü üretim yapsın böyle. Sonra bunları buraya sürelim. Gelecek ay. Arkadaşlar yani siz bilirsiniz. Oyun adı World War. Yani Dünya Savaşı. Evet arkadaşlar. İsterseniz yüklersiniz. Ben tavsiye eder miyim? Ederim yani. Güzel bir oyun çünkü ben de oynuyorum. Daha dün yükledim ve bağımlısı gibi bir şey oldum. Çok iyi. Mart bin dokuz yüz on dört Avrupa Silah Yarışı ve Savaş Sos Sosyal Almanya yüz otuz bir artış onayladı. Arkadaşlar ben pek okumak istemiyorum. Siz okursunuz. Neyse buraları atlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir ordumuz vardı herhalde. Evet şimdi bunları, bu on bin kişilik bir ordumuzu bu Aksu şehrine yolluyoruz. Burada biriken ordumuz daha birikecek. Mekke'den de adam asker alacağız. Silah alacağız.
Buralara doğru dizeceğiz. Arkadaşlar ba- bazen zor oluyor oyun, bazen kolay oluyor. Yani ben bilmiyorum. Ben benim için kolaydı, sizin için zor da olabilir. Sizin için de kolay olabilir. Ama bilmiyorum yani. Biraz zor gibi. Mesela şehri devralıyorsunuz öyle. Evet arkadaşlar. Yani bu video için yapabileceğim şeyler böyleydi. Bu videoya çok like gelirse böyle ne bileyim severseniz biraz yani bir izlenim olursa bunun serisini de yapabilirim. Belki yapmayabilirim. Serisini yaparsam böyle on, on bölümde veya beş bölümde bitiririm. Pek garanti veremiyorum. Evet arkadaşlar, bunları dizip dizip mesela buradaki ordumuzu şuraya saldırtabiliyorsunuz. Hatta şehri mesela devralabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.